Evet sevgili Q Eğitim ailesi, değerli öğrenciler, hepinize sevgiler, selamlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Barış Cem Bağır. Ee, biraz rahatsız olduğum için sesim kötü, ara ara gidebilir, kusuruma bakmayın. Evet, ilk olarak e, mezun T M öğrencilerimiz için İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı bir numaralı testi çözelim. Evet, hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor ilk soruda. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda Ozan, Kan, Baksı, Şaman gibi adlar verilen söz ustası şairler vardı. Doğru. Herkesin hürmet ettiği bu kişiler Yu adı verilen ölüm törenlerinde şiirler okurdu. Doğru. Yu törenlerinde okunan bu şiirlere sagu adı verilir. Güzel. Sığır ya da şölen adı verilen törenlerde ise e, aşk, doğa, yiğitlik gibi konulara yer aldığı koşma. Koşma değil, koşuk. Koşma nerede? İslamiyet döneminde halk edebiyatında sevgili arkadaşlar. Evet. Burada yine karşımıza bir tane şiir var. E, hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi hiç şiiri okumadan şıklara baktığımda tapşırma geleneği diyor. Bu da halk edebiyatını ilgilendiren bir durum arkadaşlar. Yani mahlas aslında bu İslamiyet sonrası, yani halk edebiyatı ile alakalı. Burada soruyu okumamıza gerek bile yok. Evet, Orhun yazıtları ile ilgili hangisi söylenemez diye sormuş. Bu yazıtlar sekizinci yüzyılda Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan ve Körtigin adına dikilmiştir. Doğru. Dörtlük nazım biçimi mi? Ne yaptınız ya bu? Düz yazı arkadaşlar. Yazıt bunlar. B şıkkı gitti. Ama diğer e, maddeleri, şıkları da mutlaka bir okuyun. Güzel bilgiler var. Evet, dördüncü soruya geldim. Hangileri İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanları arasında değildir diye sorar. Bu İslam'dan sonra Satuk Buğra zaten ilk Müslüman Türk hükümdarı biliyorsunuz. Alper Tunga öncesi, İslamiyet öncesi. Battal Gazi İslami dönem Anadolu destanı. Köroğlu yine İslami dönem destanı. Yalnız üç olması gerekiyor idi. Evet, devam ettim. E, destan millet eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır diye soruyor bize. Şehname İran doğru. E, Kalevele Fin arkadaşlar. Bu yanlış. Finlandiyaların destanı. Beowulf İngiliz. E, Lasit değil. Lasit İspanyol. Chanson de Roland Fransız olacak. Lasit İspanyol. Gılgamış Sümer doğru. Cevabım iki ve dört olmalı. Nerede? C şıkkında var. Evet, hangisi Uygur Türklerine ait eserler arasında değildir diye sormuş. Evet, şu ikisi zaten temel dört eser arasında. sekiz Yükmek, Altın Yaruk, Irk Bitik, Kalyanam Kara ve Papam Kara. Şunlar da yine çeviri eserler arkadaşlar. Codex Cumanicus Kuman Türklerinin, Kuman Türklerine e, tebliğ yapmak için Hristiyan rahipler tarafından hazırlanmış Latin harfli sözlük. Bunun Uygurlarla bir ilgisi yok. Bu Kıpçaklara ait.
Evet, devam ettim. E, hangisinde bir bilgi yanlışı vardır der. Sürek avlarına sığır diyorlar. Doğru. Genel kurban törenleri şölen. Yaz törenleri yuğ. Cönk halk edebiyatı ile ilgili bir kavram. Halk edebiyatı döneminde işleyeceğiz. Diyeceğiz ki e, şairlerin yazdığı şiirleri derleyen kişiler var. Gezginler. Bu gezginler nerelerde derliyorlar bu şiirleri? E, cenk, cönk defterleri ya da muamma adı verilen yerlerde. Evet, diğer soruya geldik. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içindeki destanla örtüşmemektedir diye sorar. Ee, bakalım. A doğru. Evet, orada da Mete'den bahsediyor. Doğru. Göç destanı, Uygur destanı doğru. Destanda evet, bu Bozkurt destanı arkadaşlar, Göktürklerin. Türeş destanı Uygurlara ait. Cevabımız D şıkkı olmalıymış. Evet, devam ettik. Uygur metinleriyle ilgili bir soru. Fal kitabını gördüğüm an artık aklıma ne gelecek? Irk bitik gelecek. Bu ırk bitiğin arkadaşlar bir önemi daha var. Uygur metinleri içerisinde e, Göktürk harfleriyle yazılan tek metin. Haberiniz olsun. Evet, koşukla ilgili hangisi yanlıştır diye sorar. Bakalım, direkt doğru cevabı gidelim. Dörtlük nazım biçimiyle söylenen bu şiirler A, A, X, A değil. Bu mani tipi arkadaşlar. Bana düz uyak lazım. Yani bunlar lazım. Anlaştık mı? Evet, demek ki B şıkkımız yanlış imiş. Evet, diğer teste geldik. Bu biraz daha destan ağırlıklı gene. Evet, hangisi Türklere ait unsurlardan biri değildir? Destanlarda mızrak motifi görmüyoruz arkadaşlar. Ama diğer dört motif ışık, ağaç, at ve rüya bizim destanlarımızın başat unsurları. Evet, diğerine baktık. Hangisi İslamiyet öncesi Türk destanlarından biridir diyor. Ergenekon Köktürklere ait. Manas Kırgızların, Karahanlıların, bu Tatar Çerkez destanları, Cengiz Han'da Türk-Moğol ortak destanı arkadaşlar. İslamiyet'ten önce olan Ergenekon destanı var. Evet, diğer soruya geldik. Ee, kronolojik olarak ortaya çıkışını soruyor bize. Bunlar hangisi? Şimdi bakın şu sırayla gidin her zaman. Saka, da Sakalardan önce yaratılış destanı var Altay Türklerinin. Sonra Saka İskit, sonra Hun, sonra Köktürk ve Uygur. İslamiyet öncesi destanların kronolojisi bu şekilde. Şimdi Oğuz Kağan destanı Hunlara ait. Alper Tunga Sakaların, Türeyiş Uygurların, Bozkurt da Göktürklerin değil mi? Köktürk. O zaman sıralamamız nasıl olacak? Bakın önce Saka, sonra Hun, sonra Göktürk, en son Uygur şeklinde E şıkkı olmalı cevabımız. Evet, devam ettim. Ee, hangisi ortak özelliği değildir diye soruyor bize. Kafiye ve redif var bakın. Yani bu Türkçe'ye hakim olmayabilirsiniz ama bakın orada komutlu, yomutlu ve emitli de böyle urlayı yurlayı da uyak ve redif olduğunu anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. <coughs> Evet, aynı tema diyor. Birinde aşktan bahsediyor. Diğerinde, diğerinde ise şey, bakın ölüm gibi bir şey var burada. Bir kere temalar farklı. Demek ki cevabımız B şıkkı olmalı imiş. Aynı nazım birimi yazıma dörtlük zaten. İslamiyet öncesinde yedi hece ölçüsü var şiirlerde. Ve bu dönemin dili zaten yabancı dil etkilerinden uzak. Evet, hangisi İslamiyet öncesi döneme ait bir edebi ürün diyor? Değildir diyor. Tapu olacak cevabımız bu. Anonim, şey pardon, tekke tasavvuf halk edebiyatında ilahilere verilen isimlerden bir tanesi. Evet, devam ettik. E, bu parçada destanı anılmayan ulus hangisidir diye soruyor. Nibelungen Alman, Ramayana Hint, Chanson de Roland Fransız, Beowulf İngiliz. Evet, İspanyollarla ilgili bir şey göremedik. Devam ettim. Kavramla uyuşmamaktadır diye sorar. Evet, koşuk doğru. Savda sıkıntımız yok bunlarda. Evet. Ölen kişinin ardından düzenlenen cenaze törenlerinin adı neydi arkadaşlar? Yu veya Yo töreni. Evet, hangisi yanlıştır diye sorar dokuzuncu soruda. Evet. Evet. Aruz'la bir ilgimiz yok. Bu divanda başlıyor değil mi? Geçiş döneminde ilk defa Kutadgu Bilig de edebiyatımıza girecek idi. Evet, devam ettik. Hangisine bir bilgi yanlışı vardır der. Evet, bir de bence gayet doğru. ikide bakalım bir sıkıntımız var mı? Yok. üçte bir sıkıntımız yok. dörtte yok. Evet, burada şu bilgiyi hatırlamamızı istiyor soru bizden. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki ürünlerin yazıya geçirildiği eser Mahmud el-Kaşgari'nin, yani Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseridir. Öyle değil mi? Evet, burada ne istemiş bizden?
Uzun şiirlere ne isim verelim? Yani destanın tanımını yapmış. Ama şimdi burada uzun şiir deyince arkadaşlar destanlarda daha sonra yazıya geçiliş aşamasında düz yazı kısımlarında olduğunu ekleyelim. Evet, böylece edebiyat kısmını nihayete erdirdik. Şimdi gelin bakalım nereden devam edelim? Dil bilgisi kısmından devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi ne demiş? An, en, ar, er, ır, ir, maz, mez, mış, miş. Bunlar sıfat fiil ekleri. Kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır diye soruyor bize. Hangisinde bu kurala uygun bir örnek kullanılmamıştır der. Şimdi A şıkkında bir gökdeleni tutalım. B şıkkında hacı yatmazları tutalım. C şıkkında çok bilmiş tavırlar. Karınca ezmez bir insan. Bir de burada papaz kaçtı var. E'de de onu alalım. Benden şimdi bakın ne istiyor? İsim artı sıfat fiil değil mi? Bakın gök isim delmekten delen sıfat fiil. Hacı isim yatmaz sıfat fiil. İsim görevinde olmuş. Çok isim soylu bilmiş sıfat fiil. Karınca isim soylu ezmez sıfat fiil. Ama papaz kaçtı. İki tane çekimli fiil birleşmiş arkadaşlar burada. Çekimli fiil artı çekimli fiil. Anlaştık mı? Evet, devam ettim. Diğer soruya geldim. Hangisinde birden fazla bileşik isim diyor. A'da cumartesi günü var. Hastahane var. E tamam, zaten çıktı o zaman cevabımız. A şıkkı olmalı. Diğerlerini de söyleyelim. Miras yedi var. Gecekondu var. Dedikodu var. Alageyikler var. Evet, devam ettik. Bileşik isim oluştururken ses düşmesi meydana gelebilir. Bakın su çiçeğini aldım. Sütlaçı aldım. Deve tabanı, akça ağaç ve başhekim hangisinde var? Sütlü aş. Ünlü aşınması var. B şıkkında arkadaşlar. Devam. Evet. Şimdi burada Sabahattin Ali ile ilgili bir soru. Hangisinde basit türemiş ve bileşik yapılı sözcükler bir arada kullanılmıştır diyor. Şimdi şöyle gözüme çarpan E şıkkı var. Birçok bakın birleşik. Sıfatlara basit. Memur basit mesela. Sosyal toplumsal gibi sözcükler türemiş. Yani evet, E şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, burada ne istemiş? Hangisinin örneği yoktur diyor. Yalnızca isim çekim eki almış sözcük. Bakalım. Mesela nöbetleri var. Çoğu var. İnsanı var. Tuttum. Pardon. Bendeki e, nüshadaki soruları da bir arkadaşlar kontrol ediyorum da yerlerinde bir sıkıntı olmasın diye. Bu bendeki nüshanın beşinci soru. Evet. Dördüncü soruyu yaptık. Geldik beşe. Fiilden fiil yapan yapım eki ister benden. Fiilden fiil yapacakmışız. Hemen bakalım.
Şurada kasmaktan kasılmak var. Kasmak bakın fiil. E kasılmak da fiil. Zaten çatı eki bu. Fiilden fiil yapım eki. Şimdi birleşik yapıda bir sözcük göremedim. Çekim ya da yapım eki almamış sözcük var mı? Epilepsi var mesela. Evet. Gönderme eki yani isimli hali insana var. Evet, cevabımız C şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Evet, geldim diğer soruya. Çıplak gözle diye başlayan soru. Yani kaçıncı soru oluyor bu? Altıncı soruyla. Yine aslında benzer soru. Direkt cevaba gidelim. Mesela zannetmek birleşik. Bilimci türemiş. Mesela bunların basit. Yani iki de var. Devam ettim. Anlam kaynaşması yani şeyi değiştirecek, anlamlarını değiştirecek. Demirbaş, denizaltı, aslan ağzı, ilkokul, dergimizin baş yazarı. Evet, şimdi <coughs> çok pardon. E, birleşik sözcükleri çıkardık yedinci soruda. Şimdi bunların nasıl yapıldığına bir bakalım. İsim artı isim, isim artı isim, isim artı isim, e, sıfat tamlaması biçiminde. Evet, burada yine isim artı isim. Evet, burada ben ilkokulu göremiyorum. Ama ilkokul gayet de iki sözcükte anlamları ne yapıyor arkadaşlar? Koruyor. C'de ağız sözcüğü anlamını kaybetmiş. Aslan sözcüğü kaybetmiş. Ee, baş yazar derken bu da aslında sıfat tamlaması ama birisinde fiil var. Evet, burada D şıkkını alabiliriz. İlkokul kelimesini ama yine de bu benim çok içime sinen bir soru olmadı arkadaşlar. Hazırlarken fark etmemiştim. Şimdi gördüm, baktım. Normalde biz anlam kayması dediğimizde niye ararız? Ee, kelimeler gerçek anlamlarında kullanılmış mı, kullanılmamış mı ona bakarız. Ee, burada sonuçta baş kelimesi ilk şeyde gerçek anlamı değil demirbaşta. Denizaltı derken gerçekten aslında denizin altında giden bir aracı kastediyor ama e, gerçekten denizin altını kastetmiyor. Aslan ağzı çiçek, yine ağızla bir ilgisi yok. İlkokul ama okul. Herhalde o yüzden bunu vermiş. Baş yazarda da baş kelimesini esas anlamını diye almadığı için muhtemelen bir de yazar artık orada sonuçta yazmaktan gidiyor diye almış olabilir ama bence bu soru çok da doğru bir soru olmamış. Dediğim gibi e, cevaba D desek de aklıma yatmadığını söyleyeyim yedinci soruda. Evet, sekizinci soruya baktım.
Birleşik sözcük oluşturmayla alakalı gene ara sözcüğünü kullanmış. Hangisi yanlıştır diyor. Şu arayüzü bir alalım. Öğle arasını alalım. Bir de ara bozanı alalım. Öğle arası derken arkadaşlar gerçekten burada şeyden bahsediyoruz. Hani birleşik isim ama bu tamlama yani. Burada niye bitişik yazayım ki ben? Kastettiğim şey bu. Tamam mı? Evet, devam ettik. Geldim dokuzuncu soruya. Değil mi? dokuz buradaki soru. Evet. Hangisinde bu kurala uygun birleşik sözcük vardır diye soruyor. Şimdi dedikoduyu bir tutalım. Okur yazarı tutalım. Gerçeküstüyü tutalım. Diğerlerinde yok zaten. Evet, burada baktığım zaman C şıkkına bakıyorum. bir iki. Burada dedikodu. Bakın D diye eki var. Okur yazar oran derken de gene orada okumak ve yazmak birer fiil. Bu da şu kuralı zaten bakın sağlıyor burada. Ve burada çekimli fiil mi değil mi diye vermiş. Buna bakmamızı istemiş. Evet, devam ettim. onuncu sorudan. Evet, gayet uzun bir soruymuş. Ben de burada ne istemiş? Hangisinde birleşik sözcük yanlış biçimde bitişmiştir diye soruyor. Aslında bir nevi de yazım yanlışı. Bu da evet, beyaz peynir. Beyaz peynir niye böyle yazalım? Ve bunlar biraz yazım kuralları sorusu olmuş arkadaşlar. O yüzden bunu şimdilik hızlı geçiyorum. Evet. on birinci soruya geldim. Hem yapım hem çekim eki almıştır diye soruyor ama her ikisi de alacak. Burada yönden yönetmek yapım eki. Bir tane daha yapım eki, bir tane daha yapım eki. Burada iki tane çekim eki var. Tamam. Ama unutmaktan unutulmak, unutulmaz. Bunların ikisi de yapım eki. Burada şey yok. Çekim eki yok. O yüzden A'yı götürdük. Ee, isimli de yapım eki var. Çekim eki yok arkadaşlar. Götürdük. Sahibinin çekim eki var. Yapım eki yok. Götürdük. Konmaktan konak yapım eki A E yönelme var. Gelmekten gelme e, isim fiil eki yapım eki. Sonunda da iyelik eki var. Var. E, cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. on ikiye baktık. Şu lı'lı eklerini alan sözcüklerin altını bir çizelim. Evet. Evet. Evet, hangisinde isim dışındaki bir kelimeye gelmiştir diye soruyor bize. Dönüşüm isim, isimden isim yapmış. Maliyet isim, isimden isim yapmış. Hareket isim, isimden isim yapmış. Ev isim, isimden isim yapmış ama kapamaktan kapalı deyince B şıkkında diğerlerinden farklı bir görevde ne yapılmış, kullanılmış. Evet, devam ettim. Burada da arayalım bakalım. Akdeniz sözcüğüne tür kayması söz konusu değildir diyor. Evet, Akdeniz bir deniz çünkü. Hem yapım hem çekim eki almış sözcükler var mı? Mesela bildiği kelimesi var. Çevresi kelimesi var. B'yi götürelim. Dillerde sözcüğün hem lerler çoğul eki var hem dağda bulunma durum eki var. Ee, en son sözcük dediği çevirmek, çevirmekten çevirmek, fiilden fiil yapmış. Cevabım D şıkkı olmalı.
Evet, on dördüncü soruya baktım. Yüklemleri istiyor. Hatırdan hatırlamak, isimden isim. İzden izlemek, isimden isim. Almaktan algı, algıdan algılamak, şurada isimden isim. Sormaktan sorgu, sorgudan sorgulamak. İsimden isim ama direkt tepmekten tepelemek, fiilden. Burada alayele diye bir ek gelmiş zaten arkadaşlar. E şıkkında. Cevabım E şıkkı olacak. Evet, bu testin son sorusuna baktım. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Birinci sözcük fiilden isim yapmış. Yapmaktan yapıt. ikide yalnızca çekim eki diyor. ikide ek yok arkadaşlar yani. Ki o yüzden demek ki yanlış. Basit türemiş yapılı değil. Demek ki bileşik şah ve eser doğru. Kökü isim diyor. Yaş evet. Ne var? Hem iyelik hem yönelme durum ekimiz var. Evet, bir de isimlerle ilgili son testimiz vardı. Hadi bir de gelin bakalım. Onu çözelim sizlerle. Evet, burada kaç sorumuz var? on beş sorumuz var. Ee, kökteş sözcükten bahsetmiş. Şuradaki gül, gülmek bunlar sesteş sözcük arkadaşlar. Ama boya, güreş, tatmak, barışmak bunlar ortak kök. Ortak kök neydi arkadaşlar? Hem isim hem fiil olabilen, benim adım gibi, barış gibi, göç gibi, acı gibi, ekşi gibi sözcükler. E, aralarında da anlam ilgisi olduğu için ortak kök olarak alınıyor. Ama yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları tamamen farklıysa, yani tesadüfen ses benzerliği varsa o zaman sesteş sözcük olarak alıyorsunuz. Evet, ikinci soruya geldim. Hangisi söylenemez diye sormuş. Bir isim tamlaması sıfat görevindedir diyor. Mesela gürültü bir isim. Nasıl gürültü? Otoban dolusu. Belirtisiz ad tamlamasını sıfat görevinde kullanmış. Bunu tikledik. İyelik ekinden sonra yaklaşma durum eki alan bir sözcükten bahsediyor bize. Ee, direkt şey arayalım. Yönelme, yani yaklaşma durum eki arayalım. Evet, ben mi göremiyorum? Vallahi almamış. Bu dursun, bunu bulamadık. Yansımadan doğmuş bir sözcük adını belirtme durum ekini almıştır diyor. E, gürültü kelimesi zaten C şıkkını da karşılıyor bizden. Pardon, yanlış işaretledik. C şıkkı. Bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir demiş. Bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir. Bakalım, adım üç kere geçti saçma sapan bir filmde. Yalnız olsam çok ağlardım. Otoban annem hadi çayları içelim. Evet, bu D şıkkı da bulamadık. D kesinlikle yok bu arada. Bunu götürelim.
Ama burada A da yok arkadaşlar. B şıkkı da yok arkadaşlar. Ee, şu anda fark ettik. Yalın bir durumda birden fazla da yer verilmiş. Mesela ne var orada? Ad var. Senin adının iyelik eki var. Ama hal eki yok. Mesela bakıyoruz orada. Annem kelimesi iyelik eki var. Hal eki yok. Evet, burada B ve D şık var. Yani ben mi A, şey B şıkkını bulamadım diye bakıyorum. İyelik ekinden sonra yaklaşma eki. A, E eki. Ha pardon, buldum. Beynime varmış. Özür, özür diliyorum. Gözden kaçırdık. Beyin. Beyin, beynim, iyelik eki. Sonunda da yönelme. İşte insan hasta olunca önündeki sözcüğü bile göremiyor arkadaşlar. Evet, geldim. Hangisi isim göreviyle kullanılmamıştır der. Ee, nasıl biri? Bilgin biri. Buradaki sıfat arkadaşlar, niteleme sıfatı D şıkkında. Evet, diğer soruya geldik. Hangisi tür bakımından farklıdır? Şimdi nasıl sıcak? Kavurucu sıcak. Sıfat. Nasıl macera sürükleyici? Nasıl davranış kırıcı? Nasıl üslup akıcı? İzleyici davranışlar isim tamlaması. Demek ki bu isim. Evet, gerilim diye başlayan soruya geldik. Altıncı soruymuş. Evet, hangisi isim olaraktır, kullanılmamıştır diyor. Direkt şu beşe gelin. Nasıl ya da önemli. Niteleme sıfatı, bunlar kolay sorular olmuş. Evet, hangisinde, hangisi somut bir isim değildir diye soruyor. Kaçıncı soru bu? Yedinci soruda. Evet, koku var. Çiçekli kelimesi somut da arkadaşlar. Çiçekli kelimesi sıfat ya, isim değil ki. Tam diğerleri somut ama çiçekli kelimesi sıfat yani isim değil. Evet, sekizinci soruya geldik. Hangisi isim olarak kullanılmamıştır diye, diye sormuş. Hangi nota? Buradaki hangi kelimesi soru sıfatı arkadaşlar. Devam ettim. Sözcüğün türünü gene ister benden. İsim. Sıfat bu. Evet, isim, seher yeli isim, kudret kalemi isim. Evet, B şıkkındaki siyah kelimesi sıfat olarak kullanılmış. Evet, yeşil başlı. Pardon. Aşk ayrılık diye başlayan soru on birinci soru. Hangisi gene türünü istemiş? Evet, halk pardon, nasıl şiirler, duygusal şiirler sıfat. Diğerleri isim arkadaşlar. Hangisi de küçültme anlamı yoktur diyor. Maymuncukta yok. Kızılcık şerbetinde küçük bir kızıldan bahsetmiyoruz yani sonuçta. Ama kitapçık derken birazcık var. Şimdi bakalım bu kaçıncı soru idi? on ikinci soru. on ikinci soruya ne demişiz? Ceyhan demiş. Zaten olmayanlar istiyormuş. Evet. Evet, yine daldık diye başlayan soru on üçüncü soru. Evet, ben bir de bir topluluk adı göremedim. Tek bir sözcük isim türündedir diyor ikide. Dakikalıkçı var. Dostlar var, yanlış.
Üçüncü sözcükte ilk ve son sözcükler isim görevi demiş. E, bazen diye bir şey, pardon, bugün zarf e, değil de edat arkadaşlar. Daha bilmiyor olabiliriz ama C şıkkı yanlış. Dördüncü söz cümlede çoğul isim kullanılmamıştır diye sorar bize. Evet, valla kullanılmış. Şurada bir larlar var ama o kişi eki arkadaşlar, ona dikkat. Evet, beşinci sözcükte herhangi bir isme yer verilmemiştir diyor. Yer kelimesi falan var yani. Zaman var. Yanlış. Evet. Hangisi yoktur diye sorar on dördüncü soruda bize. Tekil isimler var. Ne var? Güzellik var. Pardon, o tekil çoğul. Çoğul isimler var. Sözler var. Ee, tekil isim bulalım. Zerre var mesela. Sevgilim var, gitti. Ve bunlar somut aynı zamanda. Soyut isimler de var. E, güzellik derken var mesela. Değil mi? A şıkkı topluluk adı göremedik. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Burada ne istiyor benden? Topluluk ismi almış. Yani mecazı mürsel istiyor. Sınıf ders zili beş dakika önce çalmasına rağmen hala dışarıdaydı. Sınıftaki öğrenciler. Normalde tekil olan isimler mecazı mürsel yoluyla topluluk adı olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Evet, böylece soruları bitirmiş olduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize selamlar, saygılar, iyi çalışmalar.